Coliseum Fitness Time'da rafting varmış. Yarın rafting olacak.
Evet, raftingini şimdi yağmurlar yağınca hemen rafting yapalım dedik. Üyelerimize de bunu söyledik. Herkes havada kaptı bu hafta sonu rafting için.
Havalar düzeliyor. <laughs>
<laughs> Bu arada havalar düzeliyor ama su seviyesi bayağı iyi. O yüzden hemen rafting'e gideceğiz bu hafta sonu.
Tekrar hatırlatıyorum. Kolezyum Yaşam Merkezi'nde oluyorsunuz. 07.30'da Kolezyum'dan hareket ediliyor ve Düzce'ye gidiyorsunuz. Pardon, Düzce'ydi değil mi? Tamam. Şimdi gerçekten de burada anne ve babalara sesleniyorum. Yaz okulları, aktiviteleri gerçekten de öğrenciler için, ufak yaştaki çocuklar için çok güzel bir tatil gibi bir şey. Yaz okulu başlıyor. Kolezyum Yaz Okulu. Birinci dönem 13 Haziran, 13 Haziran'da 15 Temmuz, ikinci dönem 18 Temmuz'da 19 Ağustos tarihleri arasında olacak. Bayağı da bir şey var. Yüzme, tenis, basketbol falan. 13 Haziran'da başlıyor. Biraz bahseder misin abla?
Tabii ki yaz okulu aslında çok önem verdiğimiz bir çalışmamız. Çok özel çalışmalar sunuyoruz. Bu sene dalış var. Dalgıçlık öğreteceğiz çocuklara ama 14-17 yaş grubuna. Binicilik var. Gerçekten at sayısı olarak, eğitmen sayısı olarak çok önem verdiğimiz bir bölüm.
Çok zevkli çünkü ben 3 ders almıştım binicilik. At binmek çok zevkli bir şey. Bir de zaten en fazla kalori yakan sporlardan biri de at binmek. Ufak yaşta da o aslında ilginçtir. İki tane canlının yaptığı tek spor. Yani at ve insan çok zevkli.
Yani biniciliği gerçekten insanlar nasıl en çok kalori yakan spor diye soruyorlar. Çünkü vücudumuzun en büyük adeleleri bacaklarımızda. Yani dolayısıyla tabii ki kalori yakmamız daha fazla.
Yaptınız mı hiç hocam?
Ben Kemer Country'deyken orada yaptım, evet.
<laughs> Ben yaptığım günler yürüyemiyordum. Ertesi günü bayağı bir kasıyoruz ki spor yapmamıza rağmen.
Çok çok bacaklarınızı kasıyor. İlk başta biraz yoruluyorsunuz ama sonradan toparlıyorsunuz. Çünkü atla birlikte bir hareket yapmak inanın çok keyifli bir şey.
Düşmeyeyim diye. İletişim de öyle. Daha çok bu özürlüler için de atla iletişim kursun diye binicilikte özürlere de çok önerirler bunu. Ben onunla da ilgili çünkü gitmiştim daha önce program yapmıştım. Gerçekten çok güzel. Evet, aktivitemize dönelim.
Şimdi bu sene yüzmeyi biz iki bölüme ayırdık. Bir eğitim yüzme bölümü, bir de eğlence yüzme bölümü. Bu sene biz çünkü açık alanlarda 5 tane kaydırak, bir tane dalga havuzumuz var. Çocuklar bu yaz çok eğlenecekler. Yani bizden çıkacaklarını zannet.
Nasıl zapt edeceksiniz onları?
Zaten en büyük zorluğumuz o. Çünkü her ailenin çocuk onun bir canı.
Tabii.
Biz bir can koruyacağız burada. Demek ki yani 150 çocuk, en az 150 çocuk, hepsi bizim canımız olacak. Gözümüz gibi bakacağız. Hakikaten güç bir şey. Ailelerinde çok bize karşı anlayışları oldukları için, bize güvendikleri için bu sene gene bizimle olacak.
Nasıl olacak? Saat kaçta başlayacak? İşte hangi saatte hangi spor olacak? Bunlar belirlendi mi?
Tabii ki sabah 9.30'da başlıyoruz. Normalde 9'da geliyorlar çocuklar. Yarım saat bir dinlenme ve çocuklara ufak bir yiyecek vereceğiz. İşte yoga ile başlamayı düşünüyoruz. Çocuklara meditasyon yapmayı düşünüyoruz. Oradan çıktıktan sonra bölüm bölüm herkes derslerine gidecek. Yüzme bölümüne, tenis bölümüne, binicilik bölümüne ayıracağız çocukları.
Ve her 8 çocuğa bir grup lideri vaat ediyoruz. Çünkü biz iyi bir şey yapmak istiyoruz. Sadece para almak istemiyoruz. Yani biz bu sene değil, gelecek sene de bizimle olmalarını istiyoruz.
Evet, anne babalar ya da önce çocuklar diyelim. Çocuklar, anne babalarınıza söyleyin. <laughs> 13 Haziran'da ilk dönem başlıyor. 13 Haziran'da 15 Temmuz, bu arada kopya çekiyorum oradan. 15 Temmuz tarihleri arasında müthiş bir yaz okulu programı sizi bekliyor Kolezyum'da. Kolezyum Fitness Time devam ediyor.